Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Aydın'ın Didim ilçesinde 14 Mayıs seçimleri öncesi CHP'nin HDP ile aynı oluşumda yer almasına tepki gösteren bir grup CHP'li partilerinden istifa ederek MHP'ye katıldı. Milliyetçi Hareket Partisi, katılan bir partili, son süreçte CHP'nin HDP ile yani Yeşil Sol Parti ile aynı çizgide durması beni ve arkadaşlarımızı rahatsız etti, diye konuştu. Aydın'ın Didim ilçesinde bir grup CHP'li, 14 Mayıs seçimleri öncesi CHP'nin HDP ile aynı oluşumda yer almasına tepki göstererek partilerinden istifa ederek MHP'ye katıldı. MHP'ye yeni katılan partililerin rozetlerini ise Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesi ve Aydın Milletvekili adayı Deniz Depboylu taktı. Seçim bölgesi Aydın'da çalışmalarına devam eden Milliyetçi Hareket Partisi Aydın Milletvekili adayı Deniz Depboylu, bugün CHP'nin kalesi Didim'de çalışmalarına devam etti. Program kapsamında Depboylu, CHP'nin HDP ile aynı oluşum altında seçime girmesine tepki göstererek partisinden istifa edip MHP'ye katılan bazı vatandaşların rozetini taktı. Yıllardır desteklediği CHP'nin eski adıyla HDP, yeni adıyla Yeşil Sol Parti ile aynı çizgide durmasını kabullenmediği için partisinden istifa ettiğini belirten Didim'in tanınan esnaflarından Bayram Erbaş, bundan sonra Milliyetçi Hareket Partisi saflarında yer alacağını söyledi. Erbaş, ben yıllardır CHP içerisinde yer aldım ve parti üyesiydim. Ama son süreçte CHP'nin HDP ile yani Yeşil Sol Parti ile aynı çizgide durması beni ve arkadaşlarımızı rahatsız etti. Biz de bu süreçten rahatsızlığımızı dile getirerek devletimizin ve milletimizin geleceği için Milliyetçi Hareket Partisi saflarında yerimizi aldık. 14 Mayıs seçimlerinde de desteğimiz Cumhur İttifakı'na olacak. Vekil adaylarımız Deniz Hanım, Çetin Bey ve ilçe başkanımız Mustafa Bey'in de ziyaretleri bizleri onurlandırdı. Bundan sonra aynı saflarda ülkemiz ve milletimiz için çalışacağız, diye konuştu.